Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı Vampir Survival olacak. Skinimi de gördüğünüz gibi. Bu arada neden Alert ve havai fişek aldım merak etmişsinizdir. Bu modda yarasaya dönüşemiyoruz. O yüzden böyle bir şey yaptım. Soran olursa böyle cevabı yapıştırın lütfen. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu modda böyle bir evimiz var. İçerisi böyle. <clears throat> Neden böyle bir ev yaptım ben de bilmiyorum. Ama böyle bir yerde yaşayacağız artık. Böyle de kalplerle biraz süs vermek istedim. Şimdi hemen isterseniz aşağıya inelim arkadaşlar. Allah, o ne lan? Creeper. Lan ben de bir dakika. Ben vampirim, sen de vampirsin. Vampir misin? Bir dakika abi dur. Ben vampirim doğru ama bu kadar da heyecan yapmanıza gerek yok yani. Hemen biraz odun kasmamız lazım arkadaşlar. Yoksa bunlar bizi okla gebertecekler. Hemen biraz odun kasıp gelişmemiz lazım. Hemen şöyle odunlarımızı <clears throat> kapalım arkadaşlar. Bir ağaç yeterli olacaktır bizim için. Hemen çevirelim. Şöyle hemen bir crafting table yapalım. Güzelinden bir tane. Şimdi hemen klasik çubuk yapıp alet yapacağız. Klasik. Hemen şöyle. Şimdi hazırım. Evet arkadaşlar. Şimdi onu gebertebiliriz. Hop. Yarasa gibi olalım. Evimi de en çıkılmaz yere koydum ha. Abi yeter lan, bu ne? Allah, uçamadım. Abi senin elinde ok mu var, taramalı tüfek mi var yani? Bir kararsızım. Senin elinde taramalı tüfek mi var, ok mu var? Allah. Geberdik. Ne oldu lan? Neyse, benim bir tane de maden bulmam lazım. Buradaymış. Ha, taramalı tüfekli geldi gene.
Of. Ben onu geberteceğim. Kafaya taktım. Ya taramalı tüfek geldi. Oha lan bu ne? Bir adım atsam direkt. Üf. Taramalı tüfek abi bir durur musun? Taramalı tüfek abi, taramalı tüfek abi. Taramalı tüfek. Ya sabır, ya selamet. Bu arada arkadaşlar başlığımı görmüşsünüzdür en başta. Çıkarsam ne olur göstereyim size. Bu olur arkadaşlar. Böyle sönüyor. Abi başlığımı giydim. Neden hala yanıyorum ya? Başlığımı bir ara bayağı bir inek kesmem gerekiyor. Ben şu taramalı...
Başlığın mı kırıldı? Başlığın mı kırıldı?
Ya başlığım kırılacak ya. Bu arada önceki videoda gösterdiğim Feyza kardeşim yine burada. Feyza'cığım söylemek istediğin bir şey var mı?
Efendim. Ben burada köpek öldürme makinesi yapıyorum. Aa, taramalı tüfek abimiz gelmiş.
Taramalı tüfek abi dur. Bir iki...
Ya çok gıcık abimiz.
Vallahi billahi çok gıcık ya.
Resmen vurdurtturmuyor.
Zaten bir kere şaplığa vursam şaşıracağım.
Ağacın dibine saklan da seni görmesin.
Lan buraya da geliyor ha. Of. Oğlum çok gıcık ya. Lan. Neredesin? Taramalı tüfek. Seni taramalı tüfek. Üf, ben 2 saat bununla uğraşamam. Arkadaşlar şöyle dolaşırken biraz da inek avladım da deri başlık yaptım. Allah! Arkadaşlar deri başlığım kırıldı. Yakın zamanda başka.
Size iki kere söyledim.
Yakın zaman.
Selim.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim ben.
Feyza.
Biraz kısa bir video oldu ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.